Programın açılışında Sayın Taslaman Dabbe'den bahsetti. Şimdi e, Dabbe'nin tarif edildiğine dair e, bir takım hadisler var. Ne kadar doğrudur bilmiyorum.
Çok.
İsterseniz biraz okuyayım.
Çok.
E, başı öküz gibi diyor, gözü domuz gibi diyor, e, kulağı fil kulağı gibi, işte boynuzu keçi boynuzu gibi e, ya da e, işte başı gökte, kuyruğu kutupta, ayakları Arabistan Yarımadası'nda, çok büyük bir şeyden bahsediyor. Bazılarına göre de e, elinde Hazreti Süleyman'ın mührü, diğerinde de Hazreti Musa'nın asası var.
Evet.
Doğru mudur bunlar? Güvenebilir miyiz bu hadislere?
Tabii ki doğru değil. Ee, yani en basit hadis ilminin kriterleri e, çerçevesinde dahi bunlar e, güvenilmesi mümkün olmayan rivayetler kategorisinde. E, bir kere bunların hemen hemen büyük çoğunluğu, dediğim gibi e, bunu bize aktaranlara bakıldığında e, başka din mensupları, o kültürlerden gelen insanlar. Ayrıca bunlar e, kaynaklarımızda da e, güvenilir dediğimiz e, kaynaklardan ziyade e, her türlü bulabildiği rivayeti kitaplarına alan ilim adamlarının veya ulemanın yazdığı eserlerde yoğun olarak bulunan ama e, esas e, üzerinde durması gereken nokta şu: şimdi bu tasvirin tam farklı yönde, tam zıttı başka tasvirler de var. Yani o kadar çok tasvirler var ki çok ince detaylara kadar. Şimdi bunlar muhtemelen her kişinin kendi muhayyilesinin ürünü. Çünkü e, bir e, işte Dabbetül Arz e, tasvirlerinde bir tutarlılık da yok. Şimdi burada Dabbetül Arz'ı özel bir hayvan olarak tasavvur etmeden biraz da Arapça bilgisinin eksikliğinden kaynaklanıyor. Şimdi Dabbetül Arz kelimesi Kur'an'da geçenin özel isim olmadığını önce bir kere e, altını çizelim.
Hocam isterseniz Dabbe nedir onu bir açıklayalım seyircilerimize.
Dabbe, Can'a söyledi, kımı, yerde kımıldanan, bazı lügatlara göre dört ayağı üzerinde hareket eden her türlü canlı. Her türlü, yani bu böyle dev, olağanüstü, garip bir mahluk olması gerekmez. Yani bir e, diyelim bir kuzu da, da dört ayaklı dabbe kavramı içerisine girebilir. Bir kaplumbağa da dört ayaklı bu kavram içerisine rahatlıkla girebilir. Dolayısıyla bu özel isim değil. Özel bir mahluk değil. Sadece ve dabbetül arz demek yerden çıkacak bir canlı demek. Ancak bunun nitelikleriyle ilgili Kur'an-ı Kerim herhangi bir bilgi vermiyor. Şimdi mantıken e, eğer bunları bilmek gerçekten çok önemli olsaydı, Kur'an-ı Kerim bir iman meselesi olsaydı mesela o konularda e, kapalılığı Kur'an kabul etmez. Yani bir insanın inanması gereken unsurlar neyse bunlar çok açık net olarak bildirilir. Dolayısıyla burada sadece e, arizi olarak ve merkezi bir konu olarak değil, arızi olarak bahsedilen bir husus Dabbetül Arz. Ancak gerek Dabbetül Arz gerek duman, tekrar bunların mahiyeti konusunda kesin bir şey söylemek zor. Niçin?
Din dili, özellikle kutsal kitapların dili, e, biliyorsun İncil Aramca, e, Tevrat e, İbranice, Kur'an-ı Kerim Arapça. Bunların üçü de Sami diller ailesindendir. Sami diller edebi sanatların, mecaz, benzetme sanatların bol kullandığı dillerdir. Yani bir Latince gibi daha konkre, müşahhas bir dil değildir. Dolayısıyla önce bunların gerçek anlamda mı, mecazi anlamda mı, sembolik anlamda mı, yoksa dabbe diye e, daha önce toplumda böyle bir kültür var, Kur'an-ı Kerim söylemini bu kültür üzerine mi bina etmek istiyor? Bunlar üzerinde çok açı, farklı açılardan durulabilir. Nitekim durulmuş da bu konuda çok çeşitli yorumlar var. Yani bu dabbenin manevi bir e, manevi olarak da, yani maddi müşahhas değil de manevi olarak yorumlamaya kalkan özellikle sufi çevrelerde, tefsirlerde de rastlayabilirsin veya batıni tefsir dediğimiz. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in bu ifadesi spekülasyona çok açık bir ifade ama kesin olarak burada kastedilen şudur demek mümkün değil. Rivayetlere gelince tekrar söylüyorum, rivayetler Kur'an-ı Kerim gibi bize gelişi itibariyle yüzde yüz matematik bir kesinlik arz etmediği için ne kadar güvenilir kaynaklarda yer alırsa alsın daima az da olsa bir hata payı bulunduğu için bu rivayetlere dayanarak bir hakikat inşa etmek çok zor. Bir de bunların kendi içinde barındırdığı e, çelişkiler, ayrıca bu rivayetlerin çok büyük bir kısmının zaten hadis tekniği açısından da kabulü mümkün olmayacak kadar çürük, uydurma olduğu. Şimdi bu uydurmayla ilgili ben e, bir e, anekdot gibi bir şey de anlatayım. Yani neyle karşı karşıya olduğumuzu iyi bilmemiz lazım toplumumuzda. Toplumumuz bizim okuyan bir toplum değil bakın. Evet. Yani biz zaman zaman şöyle diyen insanımızla, kardeşlerimizle karşı, ya hadisin uydurması da mı olurmuş? Yani hadislerin hadis dediğinde hepsinin birebir peygamber sözü olduğunu zanneden ve binlerce, on binlerce peygamber adına hadis uydurulduğunu bilmeyen, hatta bu uydurulmuş olan rivayetlerin şu anda en güvenilir dediğimiz hadis kaynaklarında dahi bulunabileceğini bu konuda kültüre sahip olmayan insanlarımız da var. Dolayısıyla öncelikle insanlarımız hakikaten uydurma hadis nedir? Ve e, Yahudi Hristiyan kültüründen, diğer kültürlerden İslam bünyesine girmiş pek çok bilginin peygamber sözü diye bizim bünyemize girdiği gerçeği. Buna dair çok araştırmalar da var yani. Türkçe'de bile var. Kitaplar, makaleler var, tezler yapılıyor. Ama e, maalesef yani e, insanımız okuma konusunda çok başarılı ve istekli olmadığı için e, kulaktan duyma bilgilerle, biliyorsun Türkiye'de çok yaygın bir söylem var. Üç şey vardır ki ağzı olan konuşur. Siyaset, tababet, diyanet. Yani bunun bir uzmanlık, bir bilimsel araştırma konusu olduğu çoğu zaman göz ardı edilir. Onun için din konusu sürekli magazinleştirilmektedir. Televole kültürüne dönüştürülmektedir. Horoz dövüşüne dönüştürülmektedir.
Ve e, din konusunda ne söylense her şey gidiyor. Everything goes. Her şey.
Gidiyor diyorsunuz. Peki.
Ve, ama bunun çok ciddi bir şey olduğu ve din konusunun bu kadar gevşek bilimsel bir e, tavırla halledilemeyeceğini artık insanımızın bilmesi lazım. O zaman bu tavır eğer doğruysa otuza yakın ilahiyat fakültelerini kapatalım, Diyanet İşleri Teşkilatı'nı kapatalım, İmam Hatipleri kapatalım. Din konusunda herkes istediği gibi e, post e, ne diyelim efendim modern veya liberal bir tavır içinde herkes kendine göre din inşa etsin. O zaman kutsal kitapları nereye oturtacağız? Peygamberin öğretisi nereye oturtulacak? Yani biraz Müslümanlarımızın da kendilerine çeki düzen vermelerinde bence yarar var.
Evet.